İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri Rü'yetullah'la ilgili, müminlerin ahirette Cenab-ı Hakk'ı görmesiyle ilgili olarak El-Fıkhül Ekber'de şöyle diyor. Ve yerahul mu'minune ve hum fil cenneti bi a'yuni ru'usihim. Müminler Cenab-ı Hakk'ı baş gözleriyle görecekler cennette, baş gözleriyle görecekler. Bila teşbihin ve la keyfiyetin, teşbihsiz olarak, yani herhangi bir mahlukun başka bir mahluku görmesi gibi değil, böyle olmaksızın görecekler. Ve la keyfiyetin ifadesi de zaten bunu tekit ediyor. Bizim birbirimizi görmemiz, mahlukun mahluku görmesi keyfiyetli bir görmedir. Biz bu görmenin nasıl cereyan ettiğini biliyoruz. Daha evvel bu konuyla ilgili izahlarda bulunmuştuk. Meseleyi burada biraz daha netleştirmek adına İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki: وَلَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ خَلْقِهِ مَسَافَةٌ. Cenab-ı Hak'la onu görecek olan müminler arasında bir mesafe söz konusu olmayacak. Bir mesafe olmayacak. Bu ne demek? Bir yakınlık ya da uzaklık söz konusu olmayacak. Keyfiyetsiz dememizin esbabı mucibesi bu. Keyfiyetli görmek demek, görenin, görülenin belli bir açıda olması, belli büyüklükte olması, belli ortam şartlarının tahakkuk etmiş olması gibi şeyleri gerektiriyor. Bunların hepsi keyfiyettir. Belli büyüklüğün üzerindeki şeyleri ya da belli küçüklüğün altındaki şeyleri göremiyoruz. Dolayısıyla bizim görme fiilimiz keyfiyetini hepimizin üzerinde biraz düşündüğümüzde itiraf edeceği, fark edeceği bir görme tarzıdır. Cenab-ı Hakk'ı da göreceğiz ahirette inşallah ama bu görmenin keyfiyetsiz olduğunun altını çizmemiz lazım. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ı görmesi de gördüğünü söyleyenler bakımından böyle keyfiyetsizdir. Yahut miraca çıkmakla Cenab-ı Peygamber Efendimiz Yüce Allah'a mekansal, mesafesel olarak yaklaşmış değildir.